Emekçiyim, üretenim. Gördüğünüz her şey bana ait. Ben var edenim. Emeğimin, hakkımın, emekçinin savunucusudur diyorum CHP.
Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Özellikle son zamanlarda Türkiye'nin yaşadığı olumsuz şartları tek ve tek Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk ilkeleri ışığında, onun önderliğinde kurtaracağına inanıyorum.
Emekçiyim. Tekne marangozluğu yapıyorum. Özgür yaşayan, demokrasiyi seven, savunan bir bireyim. Arkadaşlar benim için CHP gerçekten 100 yıllık bir çınar ağacı. Benim işimle de bağdaşıyor. Benim için özgürlük, demokrasi demektir Cumhuriyet Halk Partisi demek. Ben seviyorum. Yani alt doğu çok seviyorum. Onunla doğdum, onunla öleceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi benim için önce dedemden bir miras gibi bir şey. Ve düşündüğümde bana kelime kelime birçok şey ifade ediyor. Özgürlük gibi, özgüvenim gibi, halkım gibi, milletim gibi birçok şey ifade edip çağrıştırıyor.
Ya da aynen biz vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, cumhuriyetimizi seven bir vatandaşız. Babalarımız, dedelerimiz CHP'ye gönül vermiş, Atatürk'e gönül vermiş, Cumhuriyete gönül vermiş insanlar. Memleketin düzgün olmasını, demokratik bir şekilde her şeyin şeffaf olmasını isteyen insanlarız yani. Köylü milletin efendisidir.
Bizim için CHP demek yani Atatürk başta olmak üzere Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olmasından dolayı CHP bizim kültürümüz, geleceğimiz. Öyle bakıyoruz olaya.
Sanat özgürlük isteyen bir olgudur. Aynı şekilde siyasette de özgür olmak istersiniz. Bir sanatçı olarak, yaratan bir kişi olarak kendimle, yani fikirlerimle Halk Partisi'ni çok bağdaştırıyorum.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi temiz çevre, işte duyarlı insanlar ve bereketli denizler. Çünkü insanlar çok kıt kaynaklardan büyük eserler yaratmışlar.
Benim için CHP, bir kadın olarak sokaklarda özgürce dolaşabilmem ve hatta koşabilmem.
Aşağı yukarı 35 yıldır da amatörce siyasetle ilgileniyorum. Cumhuriyet Halk Partiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi demek hak, hukuk, adalet ve de demokrasi demektir.
Benim için CHP, tüm kadınların eşitliği, özgürlüğü ve hukuk devleti önünde inancını tam anlamıyla korumasıdır.
İki tane genç kız babasıyım. İki tane genç kızımın geleceği için Cumhuriyet Halk Partisi diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi benim vazgeçilmez baba ocağımdır.
Benim için CHP, ailemin bana bırakmış olduğu çok güzel bir sevgidir, özel bir bağdır.
Benim için CHP nasıl ki mimari tasarım sürecinde estetik kaygılarımızla beraber işlevselliği ön plana alarak farklı renkleri, farklı malzemeleri bir araya getiriyorsak CHP'nin de toplumun farklı renklerini, farklı kültürlerini bir araya getiren, laiklik anlayışıyla bunları ileri bir demokrasi ile yücelten bir yapısı olduğunu düşünüyorum.
Babadan, dededen CHP'liyiz. CHP deyince ne ifade ediyor benim için? Demokrasi, özgürlük, geçmişimiz, geleceğimiz.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'in kadınlara sağlamış olduğu hakları kullanmak demek. Arkadaşlarımla birlikte var olma mücadelesi demektir.
Benim için CHP, tüm dünyadaki eğitim sistemlerine eşdeğer olarak aynı şekilde eğitim görüp aynı akademik camiada söz sahibi olmak demektir.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk ve Altı Oku'dur. Ölene kadar herhalde Atatürk'ün de izinden ayrılmayacağım.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi özgürce müzik yapabilmektir.
Cumhuriyet Halk Partisi bizim geleceğimiz, bu ülkenin kurtarıcısıdır.
Ben Ersen Can, 20 yıldır midyecilik yapıyorum. Ekmeğimi denizlerden çıkartıyorum. Benim için CHP bereket.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün ta kendisidir.
Engelli hakları ve hayvan hakları aktivistiyim. Benim için Cumhuriyet Halk Partisi demek, engellilerin bağımsız yaşam hakkı demek ve ayrıca her canlının yaşam hakkını elde etmesi demek.
Bir kadın olarak mesleğimi meslektaşlarımla eşit koşullarda yapabilmek demek.
Benim için CHP
Adalet,
Umut demek.
Çağdaşlık ve özgürlük demektir.
Sıcak bir yuva çocuklarım için.
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılıktır.
Farklılıkların uyumu.
Zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklı olmaktır.
CHP alın teri, emektir.
Özgürlük demek.
Adalet, hukuk ve eşitlik demektir.
Özgürce müzik yapabilmektir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtarıcısı ve sigortasıdır.
Benim için Cumhuriyet Halk Partisi emek demek, mücadele demek.
Engellilerin bağımsız yaşam hakkı demek.
Güven demek.
CHP ne demektir? Doğruluk, dürüstlük.
Benim için CHP gelecek ve güven.
Benim için CHP çok çalışmak.
Benim için CHP
Umut.
Cumhuriyet Halk Partisi devlet kuran bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi Milli Kurtuluş Savaşı sonrası bütün mazlum milletlere örnek olan bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi demektir. Cumhuriyet Halk Partisi kadın erkek eşitliği demektir. Cumhuriyet Halk Partisi laiklik demektir. Din ve vicdan özgürlüğü demektir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye demektir. Türkiye'nin güvencesi demektir.
Geçmişin mirasıyla yeni yüzyıla. Cumhuriyet Halk Partisi 100 yaşında.